Kıymetli veliler, sevgili öğrenciler, Türkiye'nin Test Kitapları kanalından hepinize başarılar ve sağlıklı günler diliyorum. Bu videomuzda beşinci sınıflara yönelik yeni çıkan bir ürünü inceleyeceğiz. Ürünümüz Okyanus Yayınları beşinci Sınıf Master Matematik Soru Bankası. Kıymetli veliler, değerli öğrenciler, değişen eğitim anlayışı ve sınav sistemi ile soru tarzları da değişti. Beceri temelli mantık muhakeme gerektirecek soru tipleri, tablo grafik yorumlama becerisi öğrencilerden beklenen ve sınavlarda bu doğrultuda ölçme yapılan bir eğitim modelindeyiz. İşte Okyanus Master Soru Bankaları bu ihtiyaca göre hazırlanılmış ve beşinci sınıf öğrencilerini bu tarz sorularla erkenden buluşturup beceri temelli sorularla L G S yolunda onları donanımlı kılmayı hedeflemektedir. Şimdi ürünümüze geçelim. Toplam iki yüz on beş sayfa video çözümlü çözümlere akıllı öğretim nokta com'dan erişebilirsiniz. Şimdi dilerseniz ürünümüzün içeriğine geçelim. Biraz daha detaylı incelemiş olalım. Işığımızı da arttıralım. İlk olarak kitabı açtığımızda her ünite ile ilgili o ünitenin kısa özeti, formülleri, kavram haritası gibi de düşünebilirsiniz. Örnek soru ve çözümlerle konuyu özetliyor. Hemen doğal sayılar ve doğal sayılarla işlemler ünitesi konusu ve bu konunun özet bilgisi, formülleri, örnek soru ve çözümleriyle bu soru bankası olmasına rağmen öncesinde bir konu özeti gibi bilgilendirme sunuyor. Kesirler, ondalık gösterimler, çokgenler ve özellikleri. İşte bu bölüm aslında özet bir konu anlatımı gibi veya formüllerin verildiği kavram haritası gibi e, az da örnek sorularla konuyu özetlemiş oluyor. Şimdi testlerimizle devam edelim. Her bir testin ilk sorusu çözümlü olup bu çözümler sonraki sorulara ne şekilde soruların çözüleceği ile ilgili aslında e, bir örnek sunmuş oluyor. Yol haritası gösteriyor. Mesela şu ilk soruya bakalım. Ee, doğal sayıların okunuşu ve basamak kavramı birinci soru. Çin abaküsünün nasıl kullanılacağı ile ilgili bilgiler ve bazı rakamların oluşumu hakkındaki örnekler aşağıda verilmiştir.
Yukarıdaki abaküste her bir rakamın soldan sağa doğru yazılmasıyla oluşturulan doğal sayı için verilen ifadelerden hangisi doğrudur? Altında da bu sorunun çözümü var. Aslında bu tarz yeni mantık muhakeme gerektirecek bu soruların çözümleri nasıl oluyor? Ee, burada diğer sorular için de bir örnek referans olmuş oluyor. Ve soruları artık klasik matematik soruları gibi düşünmeyelim. beşinci sınıflarda zorlayıcı, beceri temelli dediğimiz öğrencinin akıl yürütmesi gerektirecek türden sorular. Testlerin ilk soruları çözümlü dedik. Sonrası bu şekilde devam ediyor. Sorular zor. Hemen bu testlerden sonra ünite sonunda ünite değerlendirme testleri var. Onlar da o ünitenin genel olarak bir değerlendirmesini yapmış oluyorsunuz. Konularda eksik kalan kısımları, eksiklerinizi daha net görmüş oluyorsunuz. Ünite değerlendirme testleri başlıyor. Tüm ünitenin tüm konularını kapsayan genel değerlendirme testleri. Dediğimiz gibi sorular zor. Mesela şu soruya bakalım. beşinci sınıf için gerçekten zor bir soru. Aşağıda verilen arabanın arka tekerleğin üzerine A noktası, ön tekerleğin üzerine B noktası işaretlenmiştir. A ve B noktalarından zemine değen tekerlerden küçük olan ön tekerlek bir tam tur atarsa yüz yirmi santim, arka tekerlek ise bir tam tur atarsa iki yüz santim yol almaktadır. Aracın ön tekerleği yirmi sekiz tam tur atarak B noktası zemine değecek şekilde durmuştur. Buna göre A noktasının zemine değmesi için araç kaç, kaç santim daha yol almalıdır? Yani artık bu sorular e, akıl yürütme gerektirecek beceri temelli e, zor seviye sorular. Öğrencileri bu master soru bankasıyla işte bu tarz sorulara hazırlamış oluyor. Okyanus Yayınları diğer branşlar için de master soru bankalarını çıkarmış olursa onları da inceleyeceğiz. Sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere diyorum. Sizlerin özellikle tanıtmamızı istediğiniz ürünler olursa bu videonun altına yorumlarınızı da yapabilirsiniz. O yorumları dikkate alarak sonraki videolarımızda bunlara cevap vermeye çalışıyoruz. Yeniden görüşmek üzere, hoşça kalın.